Umudu pazarlama sanatı. Tek bir şey pazarlayarak zirveye ulaşmak. Umut. Tarihteki en büyük devrimler, en büyük şirketler ve en güçlü siyasi hareketler. Kitle etkisi için hepsi bunu kullandı. Umudu pazarlama sanatı ticari olarak en kazançlı, topluluk kazancı olarak en çok tercih edilen hitabet hilesidir. Unutmayın, umudun her zaman fazla alıcısı vardır. Umut bir sığınak değildir, bir kafestir ama anahtarı sizde olduğu sürece o kafesin içindekiler kendilerini özgür sanar. Hitabet içeriği ne olursa olsun konuşmanızda umut mutlaka yer almalı. Eğer konumunuz buna müsaade ediyorsa bu umudu inşa edenin siz ve partiniz veya ekibiniz veya şirketiniz olduğunu sıkça dile getirmeniz gerekir. Sanki bunu siz icat etmişçesine. Umut tehlike olmadan parlamaz. Önce mevcut durumu katlanılmaz olarak yansıtmalısınız. Bir düşmana, bir günah keçisine ihtiyacınız var. Bu sistem olabilir, eski düzen olabilir ya da onların politikası olabilir. Korku veya tehlike ne kadar somutsa sizin sunduğunuz kurtuluş umudu o kadar çekici olur. Asla nasıl yapacağınızı anlatmayın. Nasıl sorusu şüphe yaratır. İnsanları teknik detaylarda boğmayın. O zafer anında nasıl hissedeceklerini anlatın. Oraya vardıklarında görecekleri manzarayı çizin. İnsanlar plana değil, o tarife, havaya çizilen o hayali resme aşık olurlar. Özetle vizyon satarsınız. Yol haritası değil. Ve gelelim manipülasyon tarafına. Bu parlak gelecek herkes için değildir. Bu sizinle yürümeyi seçenler içindir. Biz bu değişimi anlayanlar ve onlar bu değişime direnenler ayrımını netleştirin. Bir gruba ait olma arzusu insanın en derin güdüsüdür. Sizin umudunuz o seçkin kulübün bir nevi giriş bileti. Unutmayın, insanlar mantıklı olanı seçmez. İnsanlar kendilerini en iyi hissettiren hikayeyi seçer. Yani inanmak istedikleri o yalana. Acı ama gerçek. Liderlik insanlara istedikleri gerçeği vermektir. Ve o gerçek hiçbir zaman gerçek değildir.